Çarşamba akşamlarının vazgeçilmez macerası Kuruluş Orhan'da oldukça aksiyonlu ve stratejik bir döneme şahitlik ediyoruz. Fiziksel güç kadar zekanın ve kararların da çarpıştığı sezon yine oldukça enteresan karakterlere ev sahipliği yapıyor. Maceraya geçtiğimiz sezonlarda sancaksızlar içinde başlayan, şimdilerde bir kayık komutanı olarak izlediğimiz Temir Boğa da bu ilginç karakterlerden biri.
Temir Boğa, Selçuklu Devleti'nin önemli komutanlarından bir tanesi. Moğol hakimiyetinden sonra güvendiği askerlerle beraber uçlara gidiyor ve orada sıra dışı bir yaşamın içine giriyorlar. Osman daha sonradan Orhan'ı görevlendiriyor ve Orhan uçlara gelip Temir Boğa ve askerlerini kendi safına çekmek istiyor. Esasında hikaye böyle başladı. Daha sonradan onlarla beraber olan süreci, katılımı ve onlarla beraber olan yolculuğu başladı. Ve bu yolculuğun şu anda 7. sezonundayız.
Beyim, kaleyi uzaktan gözetledik. Kapıları ardına kadar açık.
İyice baktık beyim. Kapılar açık. Kimse gözükmez ortalıkta.
İçeride bizi her ne bekliyorsa beklesin, gidip karşılarına çıkacağız. Size merhamet etmeyene merhamet etmeyin. Halkınıza yapılanları unutmayın. Haydi!
Sevgili Tezhan Tezcan, Temir Boğa'nın dönüşümünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs> Aslında bu büyük bir dönüşüm çünkü biz Temir Boğa'yı ilk başta sıra dışı yaşamın içinde tanıdık. Dediğim gibi askerleriyle beraber uçlarda çok vahşi bir şekilde yaşayan, çok ilginç bir hayatı olan bir karakterdi. Tabii şimdi 7. sezonla birlikte kendisini bir bey ve bir komutan olarak göreceğiz. Değişim sürecindeki tecrübeleri, bilgileri Osman Bey'le ve Orhan Bey'le ve Alaaddin'le beraber Gaza için verdiği mücadelenin sonunda artık Osmanlı İmparatorluğu'nda çok önemli bir konumda ve pozisyonda olan bir komutanı izleyeceğiz.
Anam ağabeyimin hakkını savundu. Babamsa hakkın gereğini yaptı Turhan. Mesele bitmiştir gayrı.
İnşallah Şahinşah Bey de bizleri utandırmaz Alaaddin Bey'im.
Ne vakit utandırdık da böyle konuşursun Temir Boğa? Birlik olma vaktiyken ikilik mi çıkarırsın?
Sakın bana ikilik demeyesin Şahinşah. Sakın.
Diyecek lafın vardıysa içeride diyecektin.
Bir hikayede fiziki anlamda dönüşüm yaşayan karakterler için sanat ekibi çok önemlidir. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Çok profesyonel bir ekip. Her anlamda çok dikkatli çalışan kıyafetlerimiz olsun, makyajımız olsun ve diğer aksesuarlarımız olsun. Gerçekten çok güzel bir donanıma sahibiz diye düşünüyorum.
Kostüm ve aksesuarlar yönünden çok mutlu olan Sevinç Kıranlı da sanat ekibi konusunda şanslı olduklarına inanıyor.
Kendimi yine şanslı adlediyorum çünkü hani insanlar bazı renklerde kendilerini iyi hissederler. İşte bazı takıda kendini iyi hisseder ya. Yeşil de benim için çok önemli bir renk, çok sevdiğim bir renk ve görünce dedim ki torpilli gibi hissediyorum kendimi, çok şanslıyım. Severek giymek onu daha güzel taşımayı getiriyor. O sizin oyunculuğunuza yansıyor. Takısıyla, başlığıyla, kostümüyle her şey bir bütün. Allah'tan bu kadar profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Hepsinin bizim oyunculuğumuza ve işin bütününe katkısı olacaktır. Bu da hiç ablasına benzemez değil mi?
Benzemez.
Allah vere de çocukların aklını bulandırmasa. İşi, ahlakı, edebi böylesi zor bulunur. En önemlisi de uysaldır, sözünden çıkmaz. Ama helal olsun. Rum kızından devlet ana olur mu der dururlardı. Vallahi boynuz kulağa geçti geçecek.
Tevfik Erman Kutlu Kuruluş Orhan'da avcı karakteriyle karşımıza çıkıyor. Avcı için savaşçı ve kararlı bir Türkmen Bey'i tanımlamasını yapabiliriz.
Yaklaşık bir ay gibi bir hazırlanma sürecimiz oldu. Hem çiftlikte fiziksel hazırlıklar, işte savaştı, koreografiydi, at binmeydi gibi. Aynı zamanda da benim kendi psikolojim ve ruhumla alakalı diyeyim yaptığım çalışmalar oldu.
Bugün herkes şahittir ki sen bu iş için biçilmiş kaftanmışsın Şahinşah Bey'im. Şahinşah Bey'im çok yaşa! Şahinşah Bey'im çok yaşa!
Peki bu yüzyıllar öncesine ait atmosfer size kendinizi nasıl hissettiriyor diye sorsak?
Yani kendi yaşadığım hayattan ve mekandan tamamen bağımsız bir yerde başka bir insan olarak hissetmemi sağladı. İnsanın zaman zaman kendi yaşamından uzaklaşmasının güzel bir duygu olduğunu hissettirdi aynı zamanda da.
Didar Hatun öyle akıllı kadındır ki aklını hiç boşa harcamaz.
Ne demek istersin baba?
Benim güzel kızım, iki gözümün nuru. Akıllı davranırsan Alaaddin Bey'le sana düğün toyu kuracağız derim.
Kuruluş Orhan, tarihi karakterlerin ve olayların kurgusal karakterler ve hikayelerle harmanlandığı macera dolu bir yapım. Sınırlı bilginin ve kaynağın olduğu döneme ait bir işin içinde olmak oyuncular için gizemli bir dünyanın kapılarını aralamak gibi.
Tarihin bu noktalarına baktığınız zaman kendiniz araştırsanız bile bulamayacağınız, elde edemeyeceğiniz bilgileri Mehmet Bozdağ ve senaryo ekibinin birlikte çalışması sonucunda ekrana gelmiştir. 5. sezonda da bu böyleydi. Diriliş'ten beri bu böyle diyebiliriz. Çünkü bu kapalı bir kutu. Bu kutuyu Bozdağ filmin çok güzel bir şekilde açması ve izleyiciyle buluşturması benim için ayrı bir önem teşkil ediyor.
Kuruluş Orhan oyuncularına teşekkür ediyor. Çarşamba akşamı yayınlanacak yeni bölümde görüşmek üzere diyoruz.